İstanbul'dan geldin, iki gün oldu. elli derece sıcak, sorduğun soru yıkan.
Ne bileyim ben.
Anne ne, ben badem mi kıracağım şey içinde?
Ha bak bugünkü şey ne? Bademi çok methediyor. Mutlaka yiyin diyor beyne, e, kalbe.
E tamam sen ye işte beyne.
Ya ha, işte şey akşamdan, evet akşamdan yalnız suya koyun diyor.
Yani unutmazsın belki sodayı. Anladın mı? Sodayı unutmazsın.
Evet evlat. Bir saat koy, sabah yiyeceğim kahvaltı.
Anladın mı yavrum? Halam altı kiloya gidiyor, kilo vermiş.
E, o şey gidiyor diyetisyene ölçüyor.
Gitmeden de veriliyor.
Aa, veriyor, ben yemiyorum ki.
Veriliyor.
Hiç bozmuyor.
Evet, biraz indi.
Adam ışığı söndürmüş. Bir,
Sen niye el alemin evine bakıyorsun?
hayır, bir haftadır adamın ışığı bu. Balkon bomboş yanıyor.
Şu üst kat değil mi?
Ha, orta kat.
Ben gördüm. Niye öyle elektrik?
Unuttu adam. E, şey söylemişler herhalde.
Ha, ben de söyleyecektim.
O tek adam biliyor.
Sen beni haftada bir gün yıkanıyor filan mı sanıyorsun anne?
Yok canım.
Niye öyle sordun, yıkandın mı diye.
Ne bileyim hani burnum kanadı da.
Evet.
Acaba dedim bir şey sıcak yıkanma diye. Yani sıcak dok.
Buz tut dediler, öyle olduğu zaman buz tutulurmuş.
Ha, tabii soğuk.
Burun kanamasında.
Ben de bir güzel.
Sen oradan bir o tarafa radar gibi kesiyorsun, bir bu tarafa.
Yok, hiç kimse görünmüyor ki. Işığa baktım merak ettim.
Aa.